Merhaba arkadaşlar. Yeni sistemle tekrardan karşınızdayım. Bu serverimiz bir levelden başlayacak. Üzerinizde sadece silah olarak bir levellik bir silah olacak. Bu silahları kendiniz dönüştürüp son seviyeye getireceksiniz. 80 levele kadar son seviyeye gelmiş olur. Şimdi nasıl dönüştüreceksiniz? Ben onu size göstereyim. Burada bunları zaten bütün slotlardan toplayabilirsiniz rahatlıkla. Dönüşüm Upgrade Scroll diye. Bunun mantığı şudur. Normal artı basma NPC'sinde artı basacaksınız. Silahın yanıp patlama olayı yok. Lakin artı bastığınız zaman basma şansınız, yani geçme şansı %50'dir. Yerinde kalma şansı %50'dir. Son silaha kadar bununla basacaksınız. Şimdi biraz deneme yapalım. Bu dönüşüm upgrade scrolllarını dediğim gibi tüm slotlardan temin edebileceksiniz. %20 drop şansıyla. Denemek için ben kesiyorum. Sanırsam bu kadar yeterli denemek için. Şimdi gemi arkadaş bize bu dönüşüm upgrade scrolllarından yollasın. Artı basmayı da göstereyim size. Evet, yolladı.
Her silahı 13 levelde bir, yani bu ilk silahı 13 levele kadar kullanabilirsiniz. İkinci silah giymek için 13 level olmuş olmanız lazım. Üçüncü silah 24, pardon 26, 39 böyle devam ediyor. Artı basalım. Burada yanıyor gösterebilir Anvil'de. O önemli değil. Geçse de yanıyor gösteriyor çünkü. Hala artı 1. Artı 2 yapabildik. Bunları rahat basacaksınız zaten. Müzik hoşuma gitmedi. Tekrar kapatayım. Silahlar artı 6'dan sonra dönüşecektir. Yani artı 7'ye basarken ikinci bir silaha geçecek. Silahların atakları görünüşte az olsa bile sizin kasılmanız için yeterli olacaktır. Ona göre ayarlanmıştır çünkü. İkinci silaha dönüştü.
Kaç dönüşüm oldu saymadım. Herhalde bu dördüncüdür. 39 levellik silahmış bu.
Evet, bundan sonra bir silah daha kaldı sanırsam. Ondan sonra son silaha erişmiş olacaksınız. Yani 80 levelde son silahı giyebileceksiniz zaten. Evet, bundan sonraki son silahımızdır. Evet, son silaha dönüştü. Şurada sol alttan gördüğünüz zaten. Son silah budur. Ve oyunda maksimum artı 7. Artı 7'nin üzerisi yoktur. Yani Rabbit 1 olarak şu an. Şimdi son silah artı 1 olarak gelecek üzerinize. Bunu da artı basmak için bu bastığımız kağıtla basmayacağız. Yani bu kağıtla basılmayacak. Bunun için yeni bir buz kağıdı diyeyim. Yeni bir buz kağıdı, o da CZ'de sadece PK atarak elde edeceksiniz. İlk silahlarınız zaten çar açtığınız zaman üzerinizde olacak. Olur da onu yanlışlıkla atarsanız ilk silahlar her karakterler için burada vardır. Şimdi artı 1 olarak bu silahınız elinize geldikten sonra bununla rahatlıkla PK'ya çıkabilirsiniz. Bu silahlar öyle bir ayarlandı ki Raptor, Quest silahı, Hellbreaker fark etmiyor. Gemi arkadaş bize bunlardan birer tane artı 7 versin. Bir tane Raptor, bir tane Quest silahı, bir tane de Hellbreaker artı 7. Size göstereyim arasındaki farkı.
Raptor'la göstereyim. Raptor artı 7 bastığınız zaman 176 atak, bu 168 atak. Yani bu silah Raptor'dan hemen hemen artı 7'si değerinde. Bu 172 atak, 168 atak. Yani isterseniz bunları da artı 7 basıp kullanabilirsiniz. Ama ve lakin bu silahlar artı 7'ye geldiği zaman bunlardan hayli hayli üstün olacaktır. Bu 169 atak, 168. Zaten vermiş olduğu özellikleri görüyorsunuz. STR 7, Health bonus 7, Dex bonus 7, Flame damage, Glacier damage, Lightning damage ve ekstradan resistler 15-15. Bunlarda hiçbirinde öyle bir özellik yok. Yani bu silahınız artı 1 olarak bile dahi bu silahlarla eşittir. Bunları artı 7 basıp kullanabilirsiniz. Bunları da artı 1 aynı seviyede kullanabilirsiniz. Bunları artı basmak için normal boost'la basamayacaksınız. Bu silahın da artı 7'si artı 7 olduğu zaman şu halde olmuş olacak. 192 atak power, STR bonus 10, health bonus 10, dex bonus 10, flame, glacier, lightning damage 75, resistlerde 19. Yani bunlardan hayli üstün olacak artı 7'ye geldiği zaman. Buradan rahatlıkla görebileceksiniz. Diğer karakterlerin silahlarını da göstereyim. Son dönüşüm silahlarını. Gemi arkadaş atsın bize. Silah elimizde böyle gözükecek. Bu Mage'nin silahı. Bakayım giyebiliyorum.
Evet, Mage'nin silahını giyebildim. Kalkan sadece ve sadece Priestler içindir. Gemi arkadaş, eğer bunların artı birini atarsan, normal artı birini, daha iyi olur. İlk dönüştürdükleri zaman en azından ellerinde ne onları görürler. Bu tek el silahımız. Bu da çift el silahımız zaten. Priest'in silahı. Priest'in kalkanı. Dediğim gibi kalkan sadece Priest içindir. Mage, Asas, Warrior, Quest kalkanı ya da DS basıp kullanabilirler. Bu kalkanlar sadece Priest içindir. Mage'nin silahı artı bir, dönüşümün ilk hali. Okçunun silahı. Buradan özelliklerini görüyorsunuz. Bu da Asas için olan silah. Yani dönüşüm sistemi için kullanılan silahlar bunlar. Bunları da artı basmak için sadece ve sadece CZ'de PK attığınız zaman, şimdilik onu da göstereyim. Bir gideyim bakalım. Bir tane Karus keseyim. CZ'de PK attığınız zaman kestiğiniz zaman size kil parçacığı gelecek. 10 tane de bir. 10 tane de bir tane kil parçacığı gelecek ve 10 tane kil parçacığıyla göstereceğim size. Bunlar için gerekli olan busu alacaksınız. Şimdi bir gideyim Karus bölgesine. Evet. Burada bir tane Karus. Bir kesmede bu kil parçacığı şey içindir. Boss odasına girmek içindir kil parçacığı. 10 tane de bir gelen olan da bus, yani bu silahları basmak için olacak. Gemi arkadaş, doğduğun yerden ayrılma, yürümene gerek yok, seni orada keseceğim. Kaç etti? 3 etti. 4 5 6 Bu da 10. 10 kere kestim. 10 kere kestiğiniz zaman size böyle bir Sultanwar spesiyal gelecek. Bu spesiyalden 10 tane biriktirdiğiniz zaman Shozin'e gidip busunuzu alacaksınız. Şimdi gemi arkadaş bu spesiyallerden yollasın bize. Artı basmayı da göstereyim. Nasıl alacağınızı da göstereyim. Geçelim Maradona. Yani PK atmadan kesinlikle bu silahları basmanız zor olacak. Ha bu arada bu kilit parçacıklarını da satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Sultanwar Upgrade Scroll. Bu kağıt sadece ve sadece bu silahlar için yapılmıştır. Raptor, kuvvet silahı için değildir. Basamazsınız. Şimdi bu Upgrade Scroll'dan gemi arkadaş bana birkaç tane daha göndersin. Şu silahı bir deneyelim, basalım bakalım. Bu arada bunları basmak yani öyle kolay olmayacak. Şu an belki videoda kolay basacağım. Bunları basma şansı %3 olacak. Bundan haberdar olun. Bunda da yanma yok. Aynı ilk başta yapmış olduğumuz gibi %3 geçme şansı var. %97 de yerinde sayma şansı var. Artı 2 oldu. Görüyorsunuz alttan. Dediğim gibi şimdi rahat geçiyor. Video çektiğim için öyle gösteriyorum size. Normalde geçme şansı %3'tür. Artı 2 kaldı. Artı 3 oldu. Artı 4.
Trina'da koyup şansınızı yükseltebilirsiniz. Ve artı 7 oldu. Evet, artı 7 silahımız. Dediğim gibi diğer silahlar çok çok üst düzeyde. Tabi bunu artı 7 yapmak gerçekten zor olacak. Yani hele hele PK atmadan kesinlikle artı 7 olmayacak. Bu videomuzda size silahları gösterdim. Bir sonraki videoda da size Dragon Shell'leri göstereceğim. Normal shell harici Dragon Shell'lerimiz de olacak. Dragon Shell'lerde şu kil parçacığıyla gireceğimiz boss odasından çıkarabileceksiniz. Bu bir. İkincisi bahçe farmında, CZ'deki bahçe farmında gideyim göstereyim size. Burada çıkacak olan Monster Stone. Başka hiçbir yerde Monster Stone düşmeyecek. Pusta olacak ve burada olacak. Buradan çıkacak olan Monster Stone'den düşürme şansınız olacak. Tabii ki %100 değil. Onun drop oranını da göstereceğim size ben. Yani sitede belirteceğiz yüzde kaç düşüreceksiniz diye. Ve ayrıyeten büyük bosslardan düşürebileceksiniz Dragon Shell'lerinizi. Yani isteyen normal shell'i kullanır, isteyen Dragon Shell'i kullanır. Dragon Shell'in tek şeyi, özelliği, hatta ve hatta gemi arkadaş bana bir set atsın Warrior için göstereceğim. Normal shell'le defansı falan aynıdır ama set özelliği var. Set özelliğini göstermek için gemi arkadaş bana atsın.
Ve bu Dragon Shell için istenilen STR olsun, INT olsun, HP olsun Chitin'le aynıdır. Chitin kaç istiyorsa Dragon Shell de aynısını istiyor. Shell gibi değil. Evet. Bekliyorum hala gemi arkadaşı bana atacak shell'leri. Evet, Dragon Shell'leri giydik. Assassin'kini falan atmana gerek yok. Sadece Warrior için yeterli. Çünkü bunları giyemeyeceğim için bir şey gösteremeyeceğim. Evet, set özelliğine bakalım. Ne veriyormuş? Dediğim gibi defansları falan hep normal shell'le aynıdır. Yalnızca set özelliği ekstra olarak gelecek. Bir de istenilen int, str, hp chitin gibi olacak. Onun için yani herkes bunu basmak için uğraşacaktır diye tahmin ediyorum. Normal artı 1 bu. Vermiş olduğu set özelliği 750 HP, 500 MP, STR 8, Health bonus 8, Defans 70. Yani ayrıyeten de 70 defans verecek size. Bunlardan, bu set özelliğinden faydalanmak için bu Dragon Shell'leri dediğim gibi bu kil parçacıklarıyla gireceğiniz boss odasından ve ayrıyeten bahçe farmındaki bu Pride'lardan, ondan sonraki çıkan hayvanlardan ve pustan alabilirsiniz MS'yi. Bir de büyük bosslardan, yani Felenkor'dur, dünya bosslarıdır, Ultima'dır. Onların içinde de olacak. %100 olarak olacak. Şimdiden size keyifli oyunlar diliyorum. Pek yakında sizlerle beraber sorunsuz bir şekilde inşallah oynayacağız. Şimdiden size iyi eğlenceler.